Buyur.
Başkanım, e, bizi kabul ettiğiniz için öncelikle teşekkür ediyoruz. E, Karaman Köyü Derecik Belediyesi'ne kaç yılında katıldı?
Belediyemiz malum haliniz olduğu gibi bin dokuz yüz altmış dokuz yılında kurulmuştur. Kuruluş itibariyle üç mahallede müteşekkildir. Derecik Merkez, Uğurlu ve Çevleli Köyü olarak. Daha sonra bin dokuz yüz doksan dört yılında üç mahalle daha ilave edilmiş. Biri de sizin de ifade ettiğiniz Karaman Mahallesi'dir. Olmak suretiyle altı mahallede müteşekkildir. Yaklaşık beş bin civarında bir nüfusa sahibiz. iki bin nüfus sayımı itibariyle. E, altı mahalleden müteşekkil olan Karaman e, mahallemiz de bunlardan biridir. Sizin içinde yaşamış olduğunuz e, mahalle. doksan dörtte alınmıştır. E, şu anda aşağı yukarı bir on üç yıllık bir mazisi var belediye ile beraber.
Şu anda hizmet olarak e, yol genişletme çalışması var. Ne aşamadadır? E, bütçeniz nereden geliyor?
Yol genişletme çabalarımız bütün mahallelerimizde olduğu gibi önce Derecik Merkez'e başladı. Daha sonra Uğurlu'da ve Çevleli'de oldu. E, Uğurkaya mahallemizde de oldu. Yapılan bir anlaşma sonunda mahalle halkının bir araya gelmesiyle onların da rızası alınmak suretiyle mevcut olan ana yol, köyün ortasını bağlayan yol genişletme kapsamına alınmıştır. Bu çoğunluğu itibariyle belediyemizin, belediyemiz gelirlerinden aktarılan bir şeydir bu. Zor ama bunu başarmak mecburiyetindeyiz. Çünkü yol olmadan, su olmadan belediyeciliğin hiçbir değeri olmuyor.
Evet. Başkanım, bir de bu yol konusunda sorunlu bir mevki var. İranos Şeytanlı bağlantısı, e, bazı sorunlar vardı. Acaba aşıldı mı bu sorunlar?
Ee, o sorunlar şu anda beklemede. Gönül böyle e, arzu ederdi ki böyle bir sorunla karşılaşmış olmayalım. Zannedersem zaman içerisinde bu açılacaktır. O düzelir.
Ne kadar bir zaman yakın olarak?
Bilemiyoruz çünkü bu bize bağlı değil, karşı tarafa bağlı bir şey. İkna etmeye çalışıyoruz. E, temennimiz en kısa zamanda ikna edilmesi ve bu yolun her iki mahalle arasında bağlantı sağlamak suretiyle e, hem ulaşım bakımından hem de mahallenin birbirini bağlaması ne olacaktır? O yaşayan insanlar için bir kolaylık olacaktır.
Bir de belediyemiz e, yakın bir zamanda çöp toplama aracıyla birlikte yeni bir hizmete başlamıştır. E, temizlik işçilerimiz ne durumda yani?
Temizlik e, malum imanın yarısıdır derler. Bizi en, en iyi bilen insanlardan biriyiz, birisiyiz. E, çok dağınık bir çevremiz var bizim belediye olarak. Altı mahalle iki bin altı yüz hektar bir ölçüme sahibiz. Trabzon'da Çağlayan Beldesi'nden sonra mücavir alanı en e, şey olan bir beldeyiz.
E, biz göreve geldiğimiz zaman böyle bir temizleme şey yoktu. E, imkanlarımız da kısıtlıydı. Kısıtlı olan imkanlarımızı sefer etme suretiyle bizim bütün mahallelerimize girebilecek bir temizlik aracı, çöp toplama aracı o e, meydana getirdik. Ve koyabildiğimiz mahallelere de çöp konteynerleri koymak suretiyle bu temizlik işlerini yapmaya çalışıyoruz. Belli bir aşamaya, belli bir noktaya kadar geldik fakat tam istediğim noktada değiliz. Gelişen zaman içerisinde, imkanlar içerisinde e, zamanla beraber her evimizin, her mahallemizin çöpünü alma durumunda olacak.
İnşallah zamanla o da olacak.
Bu bizim görevimiz.
Evet. Peki Karaman Mahallesi'nde ileride belediyenin yapacağı bir proje var mı?
Şimdi Karaman Mahallesi de belediyemizin altı mahallesinden bir tanesidir. Biz bütün olarak düşündüğümüz zaman hem Karaman Mahallesi hem bütün diğer geride kalan beş mahallemizi ne yapabilmemizi görebilmemiz için bir imar planı lazım. Göreve geldiğimiz üç yıl tekabül ediyor. Günden beri biz bu imar planının peşindeyiz. Hamdolsun bütün ölçümleri yapıldı, dökümler bitti, Ankara'ya gitti ve oradan gelecek e, tahminim önümüzdeki yaz günleri itibariyle gelecek bir heyetle beraber bu altı mahallemizin imar planı yapılacaktır. Neresi yeşil alan, neresi parktır, neresi yüksek hattır, neresi yapılaşmadır, bunlar önümüze konulacak. Ona göre imar planını görmeden herhangi bir şey yaparsak bu ne olur? Sakıncalı olur, kısır olur, ileri dönük olmaz. Bu imar planını gördükten sonra e, belemiz, beldemize, belediyemize ve mahallemize yakışan bütün hizmetleri getirmek düşüncesindeyiz.
Biliyorsunuz başkanım, e, Derecik Belediyesi'nin yolları, köylerinin yolları hep stabilize. Bildiğim kadarıyla Derecik Belediyesi'nin bir grayderi yok. Doğru mudur?
Şimdi makine parkımızda eksikliklerimiz var. Birisi de sizin ifade ettiğiniz e, greyder. Aşağı yukarı yüz altmış kilometreye ölç, ölç, yaklaşık olarak ölçtüğümüz zaman yüz altmış kilometreye yaklaşan bir yol ağımız var. Bunun çoğu çok şey dar bir manada. Ee, bir ara iki ara araç karşılaştığı zaman birbirini görme imkanı yok. Biz ilk defa bu şeyi ortadan kaldırmak için yollarımızı ana yollardan başlamak suretiyle genişletmek e, projesine giriştik. Bunu e, hasbelkader imkanlar ölçüsüne götürmeye çalışıyoruz. Genişlettikten sonra buna yapılan altyapı orada kalıcı oluyor. Ama dar yol olanlara bir şey serdiğin zaman yağmur sonunda alıp onu dereye getiriyor. Alıyorsun dereye, oraya getiriyorsun, yine dereye getiriyor. Bu kısır döngü devam ediyor. Nasip olursa bu genişletme durumu hitama neticelendiği zaman buralarda bir asfalt yapma durumuna gideceğiz. Bizim araba parkımızda, araç parkımızda eksikliklerimiz var. Biri bir vidanjörümüz yok. Temizliğe giden, hijyeni yapacak olan bir vidanjörümüz yok. Sizin de ifade ettiğiniz bir graderimiz yok. Ee, Bir takım makineleri yenileme durumunda olacağız. Gelişen zamanlarda bunların tedariki içerisinde olacağımızı çabası içerisindeyiz.
Biz de, biz de temenni ediyoruz, bekliyoruz başkanım.
Çalışmalar bu yönde devam ediyor.
En son olarak sitemiz hakkında ne diyeceksiniz?
Ben teşekkür ediyorum size. Böyle bir bizim belediyenin bile ulaşamadığı belli bir noktaya gelmeniz, mahalleniz adına bir sitenizi açmanız gerçekten takdire şayan bir şey. Biz e, temenni ediyoruz ki bütün mahallelerimiz için bir özel site olsun. E, bunun anlamını biz belki bilemeyiz ama e, bu il dışında olanlar, e, Trabzon dışında olanlar, yurt dışında olanlar bunun çok büyük bir beklenti içerisindedir. Onların bir takım özlemlerine, hasretlerini giderici özelliktedir. Şairin bir sözü vardır. E, o mahiler ki mahi içerisinde mahi bilmezler. Balıklar vardır, deniz içindedir ama denizin kıymetini bilmezler. Ne zaman denize dışarı çıkarlarsa o denizin e, güzelliğini, özelliğini farkındadır ve eline kaçmış. Şimdi buradan uzak olan insanlar da bu memleketin kendi doğduğu, büyüdüğü yerlerin hasreti içindedir. Sizler onların bu hasretini bu köşenizde bir nebze olsa düşürürseniz ne mutlu sizi tebrik ediyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Sağ olun. Biz de kabul ettiğiniz için biz size teşekkür ediyoruz.
Evet.